Sonunda Skibidi Toilet bölüm altmış sekiz part iki geldi. Gecenin beşinde, hatta sabahın beşinde. Şu gözlere bak, <laughs> uykum var. Oğlum ayaz soğuğu vurdu, bu ne soğuk. Bir iki saat önce yeni bölüm geldi ve yine uzun video formatını izleyeceğiz. Bugüne kadarki en uzun bölümlerden birisi olabilir. Başlıyorum. Çok heyecanlıyım. Gene yüzlerce yorum gelmiş gecenin bu saat olmasına rağmen. Abi yeni bölüm geldi diye arayan YouTuber kardeşim oldu, adamsınız. Mağaranın içinden devam ediyoruz. Bilim adamların base'ine mi girmiş yoksa? Kolonya içecektim lan, su içeyim diye, dur. Aha! Oğlum bu DaFuq mu yoksa? O teorim tutarsa var ya. Kapıdan girmeye çalışıyoruz. Yeşil. O ne lan? Anahtar mı? What? Onu nasıl yaptın dedi, şaşırdı. Hain diye tahmin ettiğimiz adam DaFuq'un kendi adamı mı? Bir dakika. Bakın burada hiç görmediğimiz farklı şeyler var. Farklı Skibidi Toilet'lar var. Sen bu kapıları nasıl açıyorsun oğlum? O ne lan? Garip güçlü bir Skibidi Toilet R P G. Yine tabii ki arkadaşlar bugün on sekiz sıfır sıfırda gelecek. Oo, oley. Okey, bu, bu teori tuttu, süper. Buranın Skibidi Toilet'ların üretim hanesi olduğunu tahmin ediyorduk. Teorimiz buydu. Bugün on sekiz sıfır sıfırda gene teori videomuz gelecek. Bu sefer animasyon dizi tadında, böyle çok aksiyon değil ama tam teoriye uygun. Bir dakika, transmission error, recording error. Kayıt error'u var. Niye? Sinyal engelleyici bir şey var. Jammer'lar var. Alarm. Aha! Bu... What? Yeni karakterler. Oğlum sen DaFuq'un gücünü mü kontrol ediyorsun? Yeşil ışığın sende ne işi var? Oha! Bu adamı önceden görmüş müydük? Skibidi Toilet'ten önceki animasyonlarda benzer bir karakter mi vardı? Nereye girdik onu da bilmiyoruz. O yarısı yok oldu. Ben öldüm diyor. Kendi koruması için aşağıda T V Man tarzı bir ışın olabilirse korunması için ona merceğini verdi. Çok az kişiyiz burada ve Large T V Man'in, yani büyük T V Man'in gözünden izlemiyoruz şu anda. Plunger kameramanın gözünden izliyor gibiyiz. Elimizde pompa var. Bu kırmızı kapının arkasında ne var? Evet, teori videosunda bunu detaylıca tartışacağız. Kaçırdığım detaylar oluyor çünkü şu gözlere bak. Sabahın dört buçuğunda bu videoyu çekiyorum. Hemen montajya yetiştirmeye çalışacağım. Gözlere bak. Yeter ki sizler okula gitmeden önce Türkiye'nin gerçek Skibidi Toilet ajanından bu videoyu izleyin diye arkadaşlar gecenin bu saatinde arayan YouTuber kardeşlerim ve sizin yorumları sayesinde fark ettiğim yeni videoyu ve hemen çekmeye çalıştım. on sekiz sıfır sıfırda mükemmel bir teori videosu geliyor. Ben de analizini yapmak için çok heyecanlıyım fakat azıcık gidip bir saat uyuyacağım, bunu yayınlar yayınlamaz. Teori videosu geri gelmez ve bir sonraki bölüm geri gelmez. Anında haberdar olmak için aşağıdaki kırmızı butona basmayı sakın unutmayın.